Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. API Proje Kampımızın 21. dersiyle beraberiz. Şimdi son dersimizde View Component'ler oluşturmaya başladık ve burada kalmıştık hatırlarsanız. Burada bir Hero Section alanı vardı. Hero Section alanı aslında şurada dinamik olarak gelecek kısımlardan birisiydi. Burası dinamik gelecek demiştik. Statik de olabilir. Yani dinamik olursa daha güzel olur. Hadi gelin beraber çalışalım. Şimdi View Components'te şöyle sağ tuşa tıklıyorum. Ekle diyorum. Yeni bir tane class ekleyeceğim. İsmi alt tire hero yerine ben feature yazıyorum. Biraz daha feature gibi duruyor çünkü burası öne çıkan alan. Aslında SQL'e de bakabiliriz. Yani normalde mesela entities tarafında biz bunu ne olarak yazmışız? Feature olarak bakın title, subtitle, description, video URL ve image URL aynen tam olarak feature'ı karşılıyor. O zaman burada da feature yazabiliriz. Ekle dedim, yeni bir tane class, ismi alt tire feature, sonrasında bir şey yazmış mıyız? Default yazmışız. Default component partial dedim. Çok daha seri gelecek inşallah videolar kalan derslerde. İki nokta üstte view component'ten miras al. İlgili namespace'i buraya geçtim. Daha sonra public IView component result diyeceğim. IView component result invoke metoduyla bizi çağıracak ve burası geriye bir view dönecek. Return view dedim. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi default tarafında şöyle şunu kapattım. Class'ımızın ismini kopyaladım. Kopyaladım bu class'ın ismini Views klasörünü açıp Components'in içerisine bir klasör olarak geçiyorum. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Ardından buranın içine bir tane partial view ekleyeceğim. Şöyle Razor View'i seçtim ve bu Razor View'imiz partial olup ismi de default olacak. Bu şekilde bizi karşılayacak. Burası gelsin bakalım. Bekliyorum şimdi açılmasını. Açılsın bu kısım. Buradan ilerleyeceğiz. Şimdi burası açıldı. Şöyle indekse geldim. İndekste bakın tam olarak biz şurayı alacağız. Burada 13. satırda Ctrl D yapıp Ctrl V yapıp yapıştırdım. Ardından bu komponenti kestim. Bunu Hero Section hemen olduğu şu kısma yapıştırıp daha sonra şurayı kesmiş oluyorum. Ctrl X ile, bir dakika olmadı. Sadece başı kesmiş olduk. Bir dakika. Şöyle şuraya alacağız biz. Şuradan itibaren Ctrl X dedim. Güzel. Daha sonra default'a geldim. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Bakın bu şekilde kullanılabilir bu kısım. Şimdi buranın içerisinde aslında bir consume işlemi gerçekleşecek ve bu consume işlemi tamamıyla artık dinamik olarak çalışacak. Yani API'nin consume edilmesi işlemiyle devam ediyor olacağız. Normalde mesela biz şöyle View Component'e başlamışız. UI projesinin oluşturması. View Component'leri bir tamamlayalım. Consume işlemine dönüyor olacağım.
Burada sadece şöyle bir işlem yapacağım. Wroot'u açtım. Şurada YumiRed'in klasör ismini kopyaladım. Burada bir görsel yolu olacak. Bakın şurası image source slash adres slash, güzel. Enjoy your healthy ve delicious food yazısı var ya arkadaşlar. Bakın şu kısım. Şimdi burayı biz dinamik olarak çekebiliriz. Burası dinamik olarak gelebilir. Enjoy your healthy ve delicious food alanı. Diğerleri de dinamik olarak gelebilir. Onda bir sıkıntı yok. Mesela şurada neyi değiştirebiliriz? Watch videoyu değiştirebiliriz. İşte videoyu izleyin diyelim. Videoyu izleyin veya işte tanıtım videomuz gibi. Book a table yerine rezervasyon yapın. Rezervasyon yapın yazmış olalım. Enjoy your healthy kısmı şimdilik kalabilir. Ctrl Shift W diyelim. Uygulamayı ayağa kaldıralım. Bir görelim bakalım nasıl geliyor burası. API Proje Kampı'na bakın, burası çok daha güzel geldi ve video izleyene tıkladığımız zaman bizi YouTube'da embed ettiği bir videoya göndermiş oldu. Her şey şu an gayet istediğimiz gibi ilerliyor. Sonra altında About alanı var. Şurada 22. satırda başlıyor. Nerede bitiyor? 67'de bitiyor bu About alanı. Şimdi About alanı artık tam dinamik olabilir. Burada View Component kullanarak ilerleyeceğiz yine. Ama artık bence ilk tarafta sadece View Component yapıp statik yaptım. Şimdi dinamik hale getirebilirim. Alt tire About Dashboard Component Partial yazmış oldum. About Dashboard Component Partial ismini verdim. Geldim iki nokta üst üste, sen diyeceğim View Component'ten miras al. İlgili namespace'i buraya geçtim. Public IViewComponent Result ismi invoke olan bir metot yazıyorum. Süslü parantezimi açtım, alta indim. Return view ile geriye bir view döneceğiz. Şimdi önce tasarımı tamamlayalım. Sonra consume edelim burayı. Şimdi Components klasörüne sağ tuş ekle yeni bir klasör, Ctrl V dedim, yapıştırdım. Ardından sağ tuş ekle yeni bir tane view. Bu bir Razor View olacak ve bu Razor View'imiz default ismiyle adlandırılacak. Ekle butonuna tıkladım ve default ismiyle burası adlandırılmış oldu. Bekliyorum oluşmasını. Yüklensin bakalım. Şöyle bilgisayarın altına da bir yükseklik verelim. Biraz fanlar hava alsın. Şimdi şurayı sildim. Index tarafına geldim. Bakın şimdi index tarafı içerisinde tam olarak şunu kullanacağım. Şöyle yapabilirim. Ctrl D, Ctrl V. Ardından bunu kestim. Bunu şöyle section'ın olduğu yere yapıştırdım. Daha sonra şu section'ı geldim. Kestim. Onu da buraya yapıştırmış oldum. Güzel. Şimdi About Us yerine hakkımızda yazabiliriz. Hakkımızda. Şurada bir learn more ifadesi var. Yani temanın orijinal halinde şöyle indekse geldim. Sağ tuş tarayıcı üzerinde göster desem acaba açılır mı bu? Bu 2022'de açılmıyor muydu? Açılıyor. Sıkıntı yok. Tamam, güzel. Şimdi burada learn more about us. About us dedik. Learn more ifadesi yerine burada ne kullanabilirim? Mesela şey diyelim. Hakkımızda learn more about us bir daha geliyor burada.
Neler yapıyoruz? About us. Biz kimiz diye. Neler yapıyoruz? Biz kimiz? Hani çok mantıklı değil belki ama böyle kalabilir. Bir zararı yok. Şimdi About sınıfının entity tarafına bir bakmak istiyorum. About sınıfının entity tarafına bir bakalım. About yazmamış mıyız? Yazmamışız About sınıfını. Chef, Feature, Reservation, Service, Testimony. Aa, About sınıfı yok. About sınıfında bize tam olarak şurası lazım. Bir açıklama gerekiyor. Ondan sonra şurada görsel bir video URL var yine aynı şekilde. Video URL'in bir kapağı var ve book a table alanı var. Yani burası da aslında burası da o zaman daha sonra gelsin. Burayı da dinamik yapacağız. Şimdi burayı da bırakıyorum. Döneceğim bunlara. Hiçbiri yani şey olmayacak. Havada kalmayacak. Onu söyleyeyim size. Tekrar UI tarafına geldim. UI tarafında bir diğer kısım Why Us Section diye bir bölüm var. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Why Us Section burası. Hani neden biz seçmelisiniz kısmı. Aslında burası sanırım şeye karşılık geliyor. Service'e karşılık geliyor. Title, Description, Icon URL. Aynen. Title, Description, Icon URL. Service'e karşılık geliyor. Hadi gelin service'imizi oluşturalım. View component'e sağ tuş ekle yeni bir class ismi alt tire alt tire service default component partial, service default component partial'ımı oluşturmuş oldum. Kopyaladım burayı. Güzel. Bu arada ben burayı yanlış yazmışım ya. Dashboard demişim. Burası default olacaktı. Şunu da revize edelim. Default diyelim. Yes dedim. Klasörün ismini de aynı şekilde revize edelim. Şurası default olacak. Default. Güzel. Şimdi geldim buraya. İki nokta üstte view component'ten miras aldırdık. Yazdık zaten. Bir dakika. Tamam, doğru. Burası zaten default'tu. Tamam. Şuraya geldim, kopyaladım. İki nokta üstte view component'ten miras alsın. İlgili namespace'i buraya geçtim. Public IView component result invoke parantezimi açıp kapattım. Burası geriye bir view dönecek. Şimdi bunları dinamik hale getireceğiz. Zamanı var. Şöyle önce bir view componentleri ayırma işlemini sürdürelim. Service default component partial'a ekle yeni bir view. Bu bir Razor view olacak ve bu Razor view'imiz arkadaşlar default ismiyle adlandırılacak. Şöyle ekle dedim. Ekle dedikten sonra şu kısım, şurayı ben hani statik yazabilirim. Burası statik olabilir. Şöyle mesela burada şöyle burada ne kullanabilirim? Burada aklımda bir format var. Göstereceğim size. Şimdi <clears throat> indekse geldim. İndekste bakın şurada Ctrl D yapıp Ctrl V dedim. Ardından bunu kestim. Şuraya yapıştırdım. Normalde orada kalsa da sıkıntı yok ama hani en azından şeyin altında kalsın. Yani şu bölümlerin altında kalsın açıklama satırlarının. Şu section'ı geldim. Kestim. Bunu da geldim şöyle şuraya yapıştırdım. Şimdi bakın burada image source var mı? Bakıyorum image source.
Yok gibi. Why choose Yumi? Neden Yumi seçilmeli diyelim. Neden Yumi seçilmeli? Soru işareti. Şimdi burada index'e geldim. Ctrl Shift W diyorum. Uygulamayı buradan bir ayağa kaldıralım. Ben burada bir ChatGPT kullanacağım. About dashboard component partial bulunamadı. Ha, şurası. About default olacak burası. Ctrl Shift W dedim. Uygulamayı tekrar ayağa kaldırıyorum. Bakın burada aşağıdaki kısım gelmiş oldu. Neden Yumi seçilmeli kısmı. Bu arada şuradaki mesela görsel falan yok. Onları ekleriz daha sonra. Neden Yumi seçilmeli? Normalde burası tek satır değil mi? Aslında neden Yumi diyelim sadece. Neden Yumi? Neden Yumi? Şimdi şurada şu metnin uzunluğu var ya, bu metnin uzunluğu kadar bir metni ChatGPT'ye yazdıralım ve ben burada şöyle bir işlem yapacağım. UI'nin içerisine bir tane klasör ekleyeceğim arkadaşlar. İsmi requirements olsun. Requirements. Requirements. Şimdi requirements'ın içerisine bir tane text file ekleyeceğim. Şöyle geldim. Text yazdım. Text ismi why choose Yumi. Şimdi why choose Yumi yazdım. Buraya ChatGPT'den aldığım metni ekleyeceğim. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Ben şunu kopyaladım. Bir ChatGPT'yi açayım. Hatta burada duralım. Gelecek derste burada ChatGPT'de örnek promptlarla veri seti nasıl oluşturulur onu göstereyim. Buradan devam edeceğiz.